Selamlar arkadaşlar. Binance Türkiye'den Binance'a para transferi, para aktarma işlemi nasıl gerçekleşir onu anlatacağım. Öncelikle uygulamaya giriş yapıyoruz. Binance Türkiye'den Binance'ımıza para göndereceğiz. Başka Binance hesapları için de geçerli. Cüzdanımıza giriş yaptık. Burada bakiyemiz, TRY hesabımız 276 TL. Öncelikle USDT alacağız, dolar alacağız. Al sat yazan yere geliyoruz en altta. Burada BTC TRY diye ayarlanmış. Biz USDT alımı gerçekleşip transfer işlemi yapacağız. Burada aşağı iniyoruz. USDT Tether'i seçiyoruz. Siz BTC olarak da para alımı yapabilirsiniz. USDT TR'ye. Burada almak istediğimiz miktar yazıyor. İstersek %100 olur. Biz 10 dolar değil de 10 dolar alalım. Paramız 276 TL 1 kuruş. 1 dolar da alabiliriz. Paramızın hepsini alış yapacağız. USDT al diyoruz. Alımımıza bakacağız şimdi. Alımımız gerçekleşti. 19 dolarımız oldu. Daha önceden de 9.99 dolarımız vardı. Şimdi para transfer işlemi yapacağız. Çekme yazan yere geliyoruz. Hesabımızdan Binance hesabımıza para göndereceğiz. USDT olarak göndereceğiz. Ağımızı seçiyoruz. Şu anda komisyon oranı en düşük olan ağı seçiyoruz. TRC 21 USDT komisyon alıyor. Onayla diyoruz. Daha sonra Binance adresimizi kopyalayacağız. Göndermek istediğimiz maksimum USDT'yi seçiyoruz. 19.98. Şimdi Binance hesabımıza gireceğiz. Binance hesabımıza giriş yaptık. Buradaki ağımızı öğrenmek için portföy yazan yere geliyoruz. Tether yazan yere tıklıyoruz. Yatıracağımız dolar olacağı için USDT'yi seçiyoruz. Yatırma diyoruz. Binance hesabımızdan para yatıracağız. Dolar olarak TRC20 seçtik. Ağımızı kopyalıyoruz. Ağımızı kopyaladık. Daha sonra Binance hesabımıza giriş yapıyoruz. Ağımızı yapıştırıyoruz. Göndereceğimiz miktar 19.98. Bir USDT komisyon kesiyor. Ağ ücreti. Çekme diyoruz. E-posta kod doğrulama e-posta geliyor. Daha sonra mobil doğrulama. Öncelikle e-postayı gireceğiz. Daha sonra telefonumuza gelen mesajı. E-postamız geldi. Çekme talebimizin kopyaladık. SMS'ini, doğrulama kodunu kopyaladık. Daha sonra telefonumuza gelen SMS'i yazacağız. Telefonumuza mesaj geldi. 293 405 onayla diyoruz. Ve çekme talebimiz gerçekleşti. Çekme talebi gönderildi. Geçmiş diyoruz. Burada 7. ayın 12'si gözüküyor. Şu anda çekme yerine gidiyoruz. Yatırma kısmıydı bu. Çekmemiz devam ediyor. Binance hesabımıza giriş yapıyoruz. Binance hesabımıza giriş yaptık. Şu anda Cüzdanımıza daha henüz geçmedi. Ve tamamlandı. Binance Türkiye hesabımızdan para Binance'a geçti. Şimdi Binance hesabımıza girelim. Portföyümüze baktığımızda onaylanıyor. Şu an henüz yatırma işlemi %100 tamamlanmadı. Ve ağımıza para geçti. USDT para gönderme işlemimiz Binance hesabımızda. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.